Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz devam ederken Bursa'nın Gürsu Karahıdırlı mahallesindeyiz. Şimdi Enver Bey, Özcan Bey yanımızda iki ortaklar. Firmamızın adı da Ortaklar Besi Çiftliği. Büyükbaş üzerine güzel bir adresteyiz. Bakalım bize emeklerinden, hizmetlerinden neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Öncelikle biz Bursa, Gürsu, Karahıdır Mahallesi'nde ikametgah ediyoruz.
Evet.
Burada kurduğumuz besi çiftliğinde kurban yetiştiriyoruz. Büyükbaş, küçükbaş.
Siz daha önce Özcan Bey sektörden önce yani bir tarımla mı uğraşıyordunuz burada?
Öncelikle tarımla uğraşıyorduk. Yeşillik, meyve üzerine. Sonra ortağım Enver Kuran'la beraber karar verdik böyle bir işe girelim diye.
Enver abi tecrübeli bu sektörde uzun yıllardır.
Evet. Aynen.
Evet.
Enver dayımın tecrübesine dayanaraktan bu işe
Evet.
Beraber.
girmeye aynen öyle karar verdik.
Firmanın adını da ortaklar yaptınız.
Onda ortaklar besi çiftliği yaptık.
Peki, hayırlı olsun. Allah size kolaylık versin diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Enver Bey, sizi de bir tanıyalım şöyle kısaca.
Ben de Enver Kuran.
Biraz böyle yanaşın.
Enver Kuran, Gürsu Karahıdır köyündenim.
Evet.
Bu işi 2019'dan 2009'dan beri yapıyoruz.
2009 mu?
2009 tabii.
Daha önce 90'dan önce.
Ama 90'lı yıllardan
Daha
Aynen tabii.
beri geriye gidersek 90'lı
90'lı yıllardan tabii.
Tabii.
yıllardan beri sektördesiniz.
90'lı yıllardan beri.
Aynen.
Ya doğma büyüme hayvanın içindeyiz biz.
Hayvancılığın içindesiniz siz aslında.
Biz bu işin içindeyiz.
Evet, peki.
O bizim olmazsa olmazımızdan da 3 tane 5 tane derken bu işi büyütmeye karar verdik arkadaşım Özcan'la.
Kaç tane vardı? Neye getirdiniz şu anda? Kaç hayvanımız var? Irk nedir?
Valla biz Özcan Bey'le biz bu işi 30 hayvanla başladık. Hedefimiz 100 hayvandı.
Evet.
100 tane küçük başımız var, 100 tane büyük başımız var.
Ulaştınız hedefinize.
Hedefimize ulaştık çok şükür Rabbim.
Ne ırk bu? Büyükbaş.
Sementel, simentel.
Simental. Neden bu hayvanı seçtiniz?
Genelde biz evet etçi olduğu için, besiye daha iyi geldiği için, albenisi güzel olduğu için, yani yaptığımız bir şeyden biz de zevk duymalıyız değil mi?
Etçi olduğu için mi? Evet. Hayvanlarımız aynen. Şimdi hayvanlarımız değerli izleyicilerimiz görüntüleri izleyecekler. Gayet güzel. Bakımları güzel gidiyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Size de Allah kolaylık versin diyelim.
Amin cümlemize de.
Şimdi biz neredeyiz? Kaç metrekare bir yer? Enver Bey buradan ayrılmayın.
Şimdi burası Bursa Gürsu Karahıdır Mahallesi'ndeyiz. Kurduğumuz çiftlik 3000 metrekare alanda. 700 metrekare kapalı alanımız var. 160 metrekare kesimhanemiz var. Bir 50-60 metrekare soğuk hava depomuz var.
Güzel, güzel.
Hani
Sistematik olarak her şeyiniz var. Doğru mu?
tabii bir müşterinin isteyeceği her şey var şu an.
Güzel.
Hayvanları kaliteli hayvanlar yetiştirmeye çalışıyoruz.
Tamam. Ne veriyorsunuz böyle besin olarak?
Organik kendi yetiştirdiğimiz yonca, silaj, aldığımız besi yemleri, arpa, hani öyle şeylerle.
Güzel. Günlük 2 öğün.
Tabii günlük 2 öğün hani rutin besi yapıyoruz.
Hı hı, hı.
Hayvanın ihtiyacı kaç kilo yemse o kadar veriyoruz.
Veteriner kontrolümüz
Veteriner kontrolümüz var. Rutin 15 günde bir veterinerlerimiz geliyor, hayvanlarımızı kontrol ediyor.
tamam. Kulak küpelerimiz mevcut.
Hepsi mevcut.
Güzel. Her şey sistematik olarak iyi bir şekilde gidiyor.
Sistem aynen öyle. Bir çiftlikte ne gerekiyorsa hepsini yapmaya çalışıyoruz en iyi şekilde.
Soğuk hava depo demişken siz kendiniz de kesip bölgedeki insanlara, halkımıza destek mi oluyorsunuz? Bu konuda satış mı yapıyorsunuz?
Onu sürekli yapmıyoruz da Ramazan'da diyelim hani aynen Ramazan'da köy genelinde müşterilerimiz ille et olsun.
Mesela yaklaşacak. Ramazan az kaldı. Mart ayında.
Kurban olmayacak hayvanları öyle diyeyim size.
Evet.
Kurbanda yaşı tutmayacak, kapak açmayacak.
Yani yaşı tutmayacakları.
Hani besisini almış, millete bu kurban olur deyip satmıyoruz yani.
Güzel.
Öyle diyeyim.
Kurbanda daha mı yoğunsunuz böyle satış olarak? Yani siz kurbana çalışıyorsunuz değil mi aslında?
Tabii ki. Tabii ki biz kurbandan kurbana çalışıyoruz ama gelen arkadaşlar da işte adakmış şeymiş. Bunları da müşteri talep
Talep olursa
Tabii.
olursa geri çevirme maalesef.
karşılıyorsunuz yani. Doğru değil mi?
Karşılıyoruz, karşılıyoruz.
Aynen.
Kesimhaneniz profesyonelce değil mi?
Profesyonel, kasaplarımızı da profesyonel
Profesyonel.
Tamam.
getiriyoruz.
O gün yoğunluk oluyor zaten.
Oluyor.
Anladığım kadarıyla. Değil mi?
Sabahtan kavurmamızı yapıyoruz. Zaten sabahtan müşterinin hepsi geliyor, kavurma yapıyorlar diye.
<laughs> Herkes buraya kavurmaya.
Aynen.
Peki, peki.
<laughs>
Size o konuda da Allah kolaylık versin diyelim.
Amin inşallah, amin.
Şimdi bu sektör olarak ilerleyecek süreç nereye taşıyacaksınız bunu? Siz şimdi bunu alıyorsunuz. Kurbanda satış bitiyor. Bir daha mı tazeliyorsunuz?
Tabii biz Eylül ayında mesela doğudan diyeyim size.
Evet.
Nereden alıyorsunuz?
Biz Kars'tan alıyoruz.
Kars'tan mı? Evet.
Kars'ta sizden iyi olmasın arkadaşlarımız var. Onlar yardımcı oluyorlar.
Oranın canlı hayvan pazarı da iyidir. Güzeldir Kars'ın.
Evet. Biz genelde köylerden, kendimiz gibi köylülerden alıyoruz.
Köylerden.
Yani pek cambazla uğraşmıyoruz.
Evet.
Beğendiğimiz en güzel hayvanı.
Yerine gidip bakıyorsunuz Tamam.
Tabii tabii. Gidiyoruz, geziyoruz, dolaşıyoruz. Meralarını görüyoruz.
Evet.
Hangi merada yayılmış, nasıl su içmiş. Yani en sağlıklı hayvanları almaya çalışıyoruz.
Bu hayvanlar orada yayılıyorlar.
Tabii.
Siz buraya getirdiğinizde besiye çekiyorsunuz. Doğru mu?
Tabii şimdi bir kurban yetiştirmek bugün 3 yılını alıyor adamın.
Evet. Emek.
Hani bir yıl adam danasına bakıyor. Bir yıl mozik diyorlar, moziğine bakıyor. Bir yılda biz bakıyoruz yani.
Süreç böyle ilerliyor.
3 el değişiyor mesela. O yüzden emekli bir iş kurban yani.
Tam böyle kaç yaşındayken hani kesime geliyor bu hayvanlar? Nasıl?
Kurban en küçüğü 2,5 yaşında oluyor. Mesela zaten 24-26 ayı doldurmadan kurban kapak açmıyor.
2,5. Tamam. Bunu bilsin hani
Aynen.
Evet.
vatandaşımız da. Hayvan alırken dikkat edecekleri
Tabii adam bu
Tabii ki, tabii ki.
unsurlara dikkat et.
mesela dana irileşmiş. Adam bakmıyor dişine, bilmiyor. Öteki adam da mesela herkes dürüst olmuyor.
Evet.
Bakıyor, tamam bu diyor, koca dana olmuş.
Büyük görüyor ama püf noktaları var böyle aslında.
Büyük görüyor, yani kesilir. Öyle bir şey yok. Şimdi küçük
Tabii ki, tabii ki.
Değil mi Enver Bey?
başta mesela anasının görünümünde olması gerekiyor. Anasının boyunu yakaladı mı 6 ay, 7 ay, 8 aylık fark etmez.
Tamam.
Ama büyük baş öyle bir şey yok yani.
Müşterileriniz nerelerden çok geliyor?
Müşterimiz genelde Bursa çevresinden, köylülerimiz var, komşu köylerden.
Geneli. Sizi tanıyan, bilen.
Evet.
Tabii biz genelde çevremizle alışveriş yapıyoruz. Pek hani dışarı açılmak için daha çok yüksek hayvanlar olması lazım.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Bizim hayvanlarımız buralarda yeterli oluyor yani.
Tamam. Peki.
Besisini biliyor adam.
Bir gelen müşterimiz zaten yanında 2-3 kişiyi daha getiriyor.
Aynen. Bir dahaki sefere dediğiniz gibi
Allah razı olsun.
Tabii.
Evet yani.
silsile yoluyla değil mi Enver Bey?
Yeter ki sen dürüst ol, düzgün çalış.
Aynen öyle.
Aynen.
Arkası geliyor abi.
Peki. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler ama
Biz
Biz de
şimdi
teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
yıllardır hizmet veriyorsunuz bölgeye. Sizi tercih eden vatandaşlarımıza şöyle teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Ya tabii biz mesela 5 yıldır kurban olarak çalıştığımız için 5 yıldır bizi tercih eden müşterilerimiz var. Atıyorum yarın da bizi tercih edecek müşterilerimiz var. Biz hepsine çok teşekkür ediyoruz. Onlar varsa biz varız.
Evet.
Biz onlar için bu hayvanları besliyoruz.
Güzel, güzel, güzel.
Yani
Herkese teşekkür ederim.
Herkese teşekkür ederiz.
herkese teşekkür ederiz bizi tercih ettikleri için.
Enver abi de sen bir teşekkür yap.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bütün vatandaşlarımız.
Eksik olmasınlar.
Doğru mu?
Bütün vatandaşlarımız eksik olmasın, eşimiz, dostumuz.
Evet. Peki. Peki. Ben sizlere başarılar diliyorum. Çalışanınız var.
Sağ olun abi.
Onun da emeğine teşekkür edelim.
Evet.
İnşallah bu sektörle ilgili ilerleyen zamanda marka patentiniz büyüdükçe tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
İnşallah. Çok sağ olun.
İnşallah abi.